Herkese ertesi günden selamlar. Şöyle bir kombinimi göstereyim. Çıkayım, arabada dertleşeceğiz sizinle. Şu etek çok uzun zamandır dolabımda duruyordu. İlk defa kombinledim. Balon etek diye geçiyor. Duruşuna bakın şöyle. Kalıbına gerçekten çok şık. Kenarında cepleri de var. Siyah ayakkabılarla düşünün. Çok beğendim kendimi bugün. Kombinimi çok sevdim. Hatta belki birkaç tane fotoğraf çekinirim. Cihangir'le AVM'ye gitme gibi bir gaflette bulunuyoruz. Eğer ki müsaade ederse fotoğrafımızı çekiniriz. Arkadaşlarım, dünkü nişandan buraya hızlı bir geçiş yaptık. Nişan zaten çektiğim ve gösterdiğim gibi güzel bir şekilde ilerledi, sorunsuz. İşte darısı inşallah düğüne. Cihangir'i götürmemiştik. Soğuk olur ve bizim oğlan çok yaramazlık yapıyor diye. İyi ki de götürmemişiz. Çok isabetli bir karar olmuş. Hiç onun için uygun alan değil yani. O bütün süsleri, çiçekleri falan bozabilirdi ve orası çok soğuktu. Ben dün zaten sabahtan bir böyle kırgınlık başladı. Ben de kahvaltıya kadar hiçbir sorun yoktu. Kahvaltıdan sonra işte bir mide bulantısı falan, AVM'ye falan gittim. Mesela kahve içiyorum falan, böyle hani iştahsızlık başladı bir tık. Böyle hatta şey dedim kendi kendime. Ben bu kadar zamandır diyet yapıyorum, midem küçülmüş falan. Yok, midem küçülmemiş. Bence hala midemin ayarı yerinde. Sadece hasta oluyormuşum. İştahım kesilmeye başlamış benim. Akşama doğru daha da kötü olmaya başladım. Ve nişan içinde öyle elbise falan giyince, nişan mekanında çok soğuk olunca iyice orada şifayı kaptım. Geceyi nasıl ettim, nasıl uyudum inanın hiç bilmiyorum. Yani böyle çok kötüydüm, bilmiyorum. Sesim şu an nasıl geliyor ama kötü oldum baya. Sabah eşim sağ olsun kalkıp pazar günü bugün kahvaltıyı falan hazırladı. Cihangir'le ilgilendi. Hatta öğle uykusunda Can yatırdı. Ben de Cihangir uyuyunca uyumuşum. Bayağı 2,5 saat uyumuşuz. Yani Cihangir'de ben de çok iyi geldi bu vücuduma. Hatta arkadaşlarımla çaya gidiyoruz. Onlara söyledim, bakın ben hastayım. Hani siz de bebeklisiniz. Onlar da dediler ki evet biz de daha yeni atlatıyoruz. O yüzden gelin, bir mahsur yok, hazırlık yaptık. Tamam dedik. Şimdi Cihangir'in gönlünü yapacağız. Dün ona söz vermiştik. Acaba hatırlıyor mu? Yani mesela dün ona biz seni oyun parkına götüreceğiz dediğimizi hatırlıyor mu acaba? Bilmiyorum. Hani nereye götüreceğimizi söylediğimizi anlıyor kesin ama hatırlayıp hatırlamadığı konusunda emin değilim. Neyse biz sözümüzü tutalım dedik. Bir de Elsiva'dan ben ona şapka almıştım. Küçük gelmişti. Şapkasının büyüğünü alacağız. Birazcık da evimizin eksiğini alacağız. Sonra arkadaşlarımızın yanına çaya gideceğiz. Bu vakte kadar bu yüzden kamera açmadım ve nişandan o yüzden direkt hızlı bir geçiş oldu. Vallahi.
Uğrayayım mı buraya?
Neden?
Akşam için.
Kapalıyım zaten. Böyle bu saate kadar pijamalarla evde takılıyordum. Saat 5:30 yani düşünün.
Az önce AVM'yi birbirine kattığı yetmez katmamış gibi. Öyle söyleyeyim. Az önce AVM'yi birbirine katmamış gibi. Şurada kestiği pozlara bak.
Hemen durunca nasıl duruyor?
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Çok güzel bir gün batımı var gerçekten. Manzaramız nasıl ustam? Bir şey diyeceğim.
Ama yola bakmam gerekiyor.
Biz ne yaptık? Ne aldık da?
Sen video çek sonra ben de.
Ay kar da var. Çok güzel gözüküyor ama.
Yavaş yavaş gideyim de tın tın.
Ay gerçekten muhteşem bir görüntü şu an. Ay şuralara bakın.
Mahmut Tuncer türküsü gibi değil mi? Karşı iki dağlar yok hocam.
Arkadaşlar nasıl görünüyorum? Şuradaki tırnak izlerini de görebiliyor musunuz? Daha onlar kızarmadı. Bir de kafama yumruk yedim. Çok güçlü bir erkek çocuğu yetiştiriyoruz. Bir gün seni şuraya getirmek istiyorum hayatım. Bak dürüm ısmarı.
Ha duramamış.
Hep de söylüyorum buradan geçerken. Arkadaşlar onu akülü arabadan aldık diye bizi dövdü. Yani Cihangir Burcu sebebiyle galiba birisi bana öyle söyledi.
Olsun.
Direkt dedi ki kova mı oluyordu Cihangir? Koç mu ne?
10 Nisan.
10 Nisan ya kova ya koç. Kova galiba. Dedi ki öyle değil mi dedi. Evet dedim. Nereden bildiniz dedim. Dedi ki çünkü bu burçlar kendini çok belli eder. Çok başına buyruktur. Çok özgür hareket etmeyi sever. Direkt anladım falan demişti. Bilmiyorum, belki burcundan, belki karakterinden. Anası da birazcık özgürlüğüne düşkün sence?
Ya özgür de değil. Bence çocuk şey ya çok aktif, fazla aktif.
Ya bilmiyorum, biz başka arkadaşlarımızın çocuklarına bakıyoruz. Cihangir'le aynı dönem aylarında olan. Cihangir hırçın birazcık. Ama mesela aşırı da samimi. Hemen her ortama uyum sağlıyor.
Evet, güler yüzlü.
Evet, kimseyi yabancılamıyor. En başından beri, bebekliğinden beri hep çok güler yüzlü ve eğlenmesini gerçekten çok iyi bilen bir çocuk. Keyif alıyor her şeyden. Çok keyifçi. İşte bizi Cihangir'de zorlayan bir tek kısım bu. Hani aşırı güçlü, bize çok iyi karşı koyabiliyor ve ikna olmuyor.
Başına buyruk.
Bence bu ikna olmaması onun kafasının çok zehir gibi çalıştığından. Hani biliyor çocuk, hemen ikna olmuyor. Böyle bir şeye tav olamaz. Onu şey yapamazsınız yani. Ama mesela onu hemen memnun etmesi de kolaydır. Neyse, çocuğumu hem gömdüm hem övdüm. Çünkü analık böyle bir şey. Şimdi arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz.
Biraz.
Cihangir.
Öyle seni orada da editör olarak gösteriyor.
Cihangir. Aa, rahatsız etme. Sev onu, sev.
Ya İçişleri Bakanlığı'na yani.
Korkma, sev. Aferin benim oğluma ya.
Sahte falan bile bir şey değil.
Çok seviyor hayvanları.
Ben de yiyorum.
Hadi cici yap ona.
Adamlar eve kadar kargoyla gönderiyor zaten.
Evet, bir daha cici yap.
Ben öğrendim yolu lazım.
Ya bir emekli polis var. Onun
Al anneciğim, al. Al. Al mama. Masal yiyecekmiş. Masal yemesin. Sen ye hadi. Sen ye hepsini, sen bitir.
Bu kodu daha hızlı bir şekilde çözebiliriz. Aynen.
Aynen. Nasıl ya? İnternet kafe mi oğlum bura? Ne yapıyorsunuz siz?